Merhaba arkadaşlar. Size bir şey göstereceğim. Çok değişik bir şey diyebiliriz. Gönderme. Tersten nasıl gösteriyorduk? Ben onu unuttum ya. Heh. Arkadaşlar şimdi şöyle bakın. Samet Karataş izlerken bir, bir şey fark ettim. Çok korktum ama göstereyim. Şimdi siz izleyin. Göndermeyi anlarsınız. Doors'ta Doors Playtime'a gönderme yapmış. Bu kadar saçmalık. Bu kadar değişik ki. Şimdi yeni bölüm geldi. Ondan şimdi başlatıyorum arkadaşlar.
Git. Kır. Ne var orada?
Arkadaşlar.
Git lan git. Kır.
Arkadaşlar.
Aha, tahtaları kırabiliyorum.
Şöyle Samet Karataş izlerken tam şura
Nice. Ne var burada? Aha, ışık var. Tamam, kırmalı ışık var. Gerek yok buna. Ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama biraz tırsıyorum şu anda.
orada az önceki yerde şey itti ya arkadaşlar.
Evet, ikinci odadayız. Şurada ne var? Burada bir yerde ışık var arkadaşlar.
Tren.
Aha.
O Poppy Playtime'a bir gönderme.
Bir ışık daha
Miss Chapter ikisine. Evet, Chapter ikide bir tren itiyorduk. Adını unuttum. Ama oraya gönderme yapmışlar.